Selamünaleyküm. Kendinizi bir tanıtır mısınız abi?
Benim adım Seyit. Seyit.
Soyadımız?
Gezer. Seyit Gezer.
Seyit Gezer abim, müzisyen olduğunu öğrendim. Bestekar mısın aynı zamanda?
Evet. Bestekarım.
Aslen nereliyiz Seyit abi?
Trabzon Araklı.
Trabzon Araklılısın. Kaç yıldır bu Ünye sokaklarında görüyorum seni. Güzel güzel pantolonlar satıyorsun.
20 sene oldu.
20 senedir Ünye sokaklarında bağlantın var.
Evet.
Buralarla akrabalık var mı hiç?
Akrabalar vardır ama ben pek şey yapma, aramadım da sormadım.
Öyle mi? Peki beste fikri kabiliyetten mi geliyor?
Saz çalıyorum ya ben, bağlama çalıyorum işte.
Çalıyorsun, aynı zamanda kendin de söz yazarısın.
Söz yazarıyım, isimli sanatçılarla da çalıştım.
Mesela kimler var tanıdıklardan?
Mesela çok eskiden Belkıs Akkale ile çalıştım.
Belkıs Akkale. O zaman Anadolu özgün müzikleri çalıyorsun sen.
Daha da yok, Türk halk müziği.
Türk halk müziği değil mi?
Özgür müzik de çalarım yani.
Evet, bir dörtlük söyleyebilir misin Seyit abi?
Dur. Vebalım günahım boynunda kalsın. Alma beni kabristana mezarcı. Alırsan Ezrail kapını çalsın. Koyma beni kabristana mezarcı. Tanımak istersen aç bağrıma bak. Kalbim yaralandı saçlarımda ah. Ne olursun tenha bir yere bırak. Koyma beni kabristana mezarcı. Yalnız doğdum, yalnız kalmak isterim. Sorarlarsa pantoloncu diye gösterin. Sebebini sorma hocam, hikayem çok derin. Koyma beni kabristana mezarcı.
Ağzına yüreğine sağlık abim. Teşekkür et.
Uydurdum işte şu an.
Çok güzel. Şimdi mi uydurdun bunu?
Evet.
Maşallah.
Bugünkü yaşımız kaç inşallah?
66 dedim.
66 dediniz.
Hı hı.
Evet, bundan sonraki ömrünüzde de hayırlısıyla,
Hayırlısı, Allah bize ne ömür verdiyse oraya kadar yürüyeceğiz.
değil mi? Bereketli güzel ömürleriniz olsun inşallah.
Tabii tabii tabii.
Sağ olasınız.
Elhamdülillah, hep Müslümanız da elhamdülillah.
Aynen, aynen, aynen. Var mı buradan müşterilerine, sevenlerine, dostlarına bir diyeceğin?
Hepsine selam olsun. Mutluluklar diliyorum. Çok güzel bir dünyada yaşıyoruz.
Evet.
İnşallah herkesin işi gücü güzel olur.
Değil mi?
Daha ne diyeceksin?
Allah ömrünü güzel eylesin inşallah.
Güzel eylesin. Bundan geçiniyoruz. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmadan geçiniyoruz.